Sabah namazından sonra okunacak dua. Hazreti Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Peygamberimiz aleyhisselam buyurdu: Kim sabah namazından sonra üç kere Estağfirullahellezii la ilahe illâhu ve etûbü ileyk manası, kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'tan af dilerim ve ona tevbe ederim derse günahları deniz köpüklerinden daha çok olsa bile bağışlanır. Taberaani. Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh rivayet ediyor. Peygamber aleyhisselam buyurdu: Kim sabah namazından sonra yerinden kalkmadan on defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü, yuhyi ve yumit ve ve ala kulli şeyin kadir derse Allah ona on sevap yazar, on günahını siler, on da derecesini yükseltir. Bütün gün istenmeyen her şeyden korunur. Şeytan da ona bir şey yapamaz. Allah'a ortak koşmaktan başka hiçbir günahı ona tesir edemez.